Hatırladığım kadarıyla Twitch de çok güçlüydü. Lucian da çok güçlüydü.
Yunus.
Hı.
Yuumi al.
Hı. Siktir ya. Oğlum burada fazla kişiler lan.
Sikerim soldaki pusuyu.
Gel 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 gel. Şşt.
Burada biraz fazla sayı, sayıca fazla arkadaşlar.
Serkan, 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 Serkan! Serkan'a küfür edeceğim ya. Bir daha sıçra at, çek şunu.
Ya, aa.
Sıçrayla çek. Çek!
Ne yapayım kardeşim? Olmuyor işte, ne yapayım?
Abi adam benim midimi almış.
Ya Yunus dal öl ya. Dal öl ya. Dal öl.
Ya bak sen ne yiyorsun? Yarrak yiyorsun sen.
Şunu öldürürüm bak. Evet dostum. Kanka ben bunları öldürdüm.
Ha, iyi valla. Böyle.
Yunus report sattı.
Ne yani? Adam gördü senin olduğunu.
Sen tanklarsan bir şeyleri ben keserim.
Gelmiş.
Ya
Draven bilmiyor ya.
Arda.
çok kötü ya. Serkan çok kötü ya.
Draven bilmiyor bu oyunu ya arkadaşlar.
Arda şey, Arda şey.
Serkan çok kötü ya.
Draven bilmiyor. Hadi Arda değişelim gel.
Kanka ben Jax'in e, peşinden ayrılmıyorum.
Arda değişelim gel. Draven bilmiyor.
Ben Jax'in peşinden ayrılmıyorum.
Oğlum biz üç vs iki oynuyoruz.
Jax.
Siktik siktik siktik. Onunu sik.
Kanka tek yedim.
Tala sen kal.
Çocuğu siktiler. Çocuğu siktiler.
Oğlum adam beş sıfır.
Geliyorum, geliyorum.
Çocuğu siktiler.
Oğlum ne beş sıfır?
Çocuğu siktiler.
Oğlum bu adamı kim beş sıfır yaptı?
Serkan abi.
Abi? Oğlum Serkan abi iki defa ölmüş.
<laughs>
Tamam, üç defa öldü şimdi.
Yalan işte kardeşim, yalan yani. Yani inanma Talha'ya.
Oha oha bu ne bu ne?
Kötü oynuyor ya.
Oğlum adam altı sıfır.
Geliyor bir de ya. Gel diyorum ben şey kes anlamında diyorum sana.
Ya sen rahatta kal.
Abi gel biz halledelim şunları ya.
Gel gel halledeceğiz. Vallahi halledeceğiz gel.
Bu Talha ile olacak iş değil bu.
Olacak iş değil ya. Allah Allah. Fidlemeye gelmiş çocuk oyuna.
Jax geldi şimdi, dalıyoruz, izleyin.
Abi ölmeyelim. B C midde.
Yo yo yo. Ölmeyiz ölmeyiz. Ben A D B C'yim.
Öldür şu orospu'nun, öldür.
Abi niye öldün?
Yani kardeşim yani bilmiyorum ben A D B C'ydim ama
Abi sen tek yedin.
bir tık tek yemiş olabilirim ama bak A D B C'nin gücünü göstereceğim.
Ben hamileyim.
Ne?
Ben hamileyim.
Amına kodumun
<laughs>
Yani
orospusu.
Ne alaka? Tebrik ederim Yunus.
Bir de base attı Ekko bir canla ya.
Abi koş abi. Abi koş.
Ya bir şey yok.
bak şimdi öyle böyle bir şey var mı?
Abi ben de yedim ya.
Bak şimdi mahvettim.
Koş koş koş, her şeyi harcadılar. Taktik buydu işte. Kaç abi, boş ver. Hatta.
Yok yok, taktik asıl bu bak. Bak mahvettik.
Abi bu ne? Ulaşamıyoruz abi.
Oo! Abi udyr udyr gelmesin benim yanıma ya.
Ulaşamıyoruz abi.
Bu ne abi?
Tamam sen şey yapa dur. Geliyorum ben. Ha.
Abi bir şey yapabilir miyiz oraya ikimiz? Bak Jax de geldi.
Ee, ihtimaller doğrultusunda
Oğlum ben
Tek attım sana.
yapabiliriz aslında.
ulti attım.
Helal olsun.
Beyler ölürsem amınızı ardır amınızın amının amına.
Oğlum takımda sekiz kill var.
Yakışmadı.
dört üç eksi.
İkisi bende kardeşim.
İkisi de bende.
dört üç eksi.
Kardeşim çok ileride oynadın.
Aziz.
Geliyorum geliyorum. Serkan bekle, boş ver, o önemsiz biri. Ben geleyim hallederim sana.
Sen ananı sikerim.
Geldim.
Benim oğlum sakattı.
Ya beni tutma işte. Şu trash'i bir çıkaralım aradan.
Oha Thresh bana tek attı ya. Oğlum beni Thresh çekiyor, Lux öldürüyor. Bu nasıl oluyor ben anlamadım.
Abi bu ne?
Ben de anlamıyorum kardeşim.
Ben hamileyim.
Benim oğlum <laughs> sakattı.
Basamıyorum, basamıyorum.
Tamam.
Daha fazla bunu biliyorum kalır mı arkadaşlar?
Ölmüştüm kardeşim, eyvallah.
Kanka bir vuruyorum harbiden amını ızdırabını götünü taşşağını sikeyim ya.
Ee, bak.
Bu nasıl bir iş ya?
Bir saniye, bir saniye. Ya. <laughs> Dur dur. Toplanmamız lazım sadece ya. Zor değil sadece.
Ne oluyor lan?
Kanka ilk itemim yeni bitti.
<laughs> Sadece toplanacağız.
Herif üçüncü itemini çıkıyor ya.
Ne oluyor oğlum?
Altı kili var altı
Bir şeyler oldu.
Ben daha bitiremedim.
üstü.
Kanka beş kişi dolaşmamız lazım. Gidip gidip ölüyorsun valla. Biz de dolaşsın oğlum.
İyi mi Allah Allah.
Baksana Yunus'a bak.
Aa.
Siktiler seni. Ay pardon.
Kanka.
Geldim geldim.
Ya bu Jax niye böyle?
Bunu.
Ananı sikiveririm senin orospunun doğurduğu.
Ah!
Kanka ulaşamadan ölüyorum. Şu hasara bak.
Ben bundan zevk alıyorum.
Orayı alacağız bak, geliyorum.
Bekle.
Ha, alamayacağız Thresh'i.
Yarrağımı alacaksın, yarrağımı, yarrağımı alacaksın. Hele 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 yapacağım.
Abi ben bu çocuğa vurmadan ölüyorum. Neden bu Thresh beni nasıl öldürüyor böyle ya?
Adam, adam ölmüyor,
Kanka.
Abi bozuk çünkü.
adam ölmüyor.
Kanka.
Bu normal değil.
Ananı sikerim kanka.
İşaretleyemiyorum ama onun yükü fazla.
Kanka. Ananı sikerim kanka.
Fışkır.
Amına kodum yarım saattir ben ona vuruyorum ya.
Oğlum, adam bana kendini teslim etti. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Tamam hemen hemen söyleyip dönüyorum abi. Bilgilendiriyorum seni. Tamamdır abi.
Ee, geliyorum. Gelmiyorum henüz.
Ya sen ananı sikeyim senin ben ya.
Oğlum B C geldi, ne yapayım?
Siktir orospu.
Tamam.
Nasıl kudurmuştur şimdi Blitzcrank.
Ay yardım edin. Arkadaşlar.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar. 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 Ay, yardım edin.
Tam kaçtı oğlum işte.
Oo, yardım yardım yardım.
Kanka bu ölmüyor.
Allah'ım yardım et. Allah. Allah olur.
Aa. Allah
Kardeşim
Kendim feda
geliyorum bak.
annemizi kaçtı.
Bir kardeşim bir dur bir ya. Bir talla bir dur ya.
ultisine dönecek.
Of.
Yok. Olacak gibi değil. Ya bir öyle olmaz ama ya.
Oha.
Yani o Caitlyn olmaz yani. Oğlum ben buna tek atarım bak.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm ölürüm.
Oy.
Ben inanılmaz güçlüyüm de Caitlyn'e ulaşamıyorum işte.
Başucum Türkiye'min yoluna.
Alo.
Oha.
Baksanıza abi.
Neredesin oğlum?
Bu kim? Thresh değil mi bu? Kaç.
Yazık ya. Bir Draven'ın oyunu getirdi hallere bakın arkadaşlar.
Abi ben osuracağım, sen ne diyorsun ya? İşte osuracağım, sıçacağım altına.
Aynen kardeşim.
Gelirim.
Bu beni kovalar.
Tek başınaysa tamam gir abi.
Katilim.
O zaman vurabiliyorum. Çok Tamam en azından tekken kesebiliyoruz bundan
Hareket ettirme. <laughs>
Arkadaşlar bu harbi alsınız ejderi.
sonra.
Mal mısınız zamanı?
Bak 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 bak.
Lan yukarıda.
Biri var biri var.
Allah akıl fikir versin.
Öldü.
Kafanı sikeyim ben. Orospu çocuğu olsar ne? Sylas düşündüğüm kadar O P değilmiş, onu öğrendim.
Koş abi koş. Öldürmeyeceğim seni.
Kardeşim no ben yokum.
Aa bir şey diyeceğim. İyileştirmeler bunda azalıyor değil mi?
Tabii iyileştirmeler azalıyor.
Abi şu hasarıma bak.
Oy. Oha.
Ama ben sence ben deli miyim? Ara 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 ara.
Sadece Caitlyn'in kalkanını alsın biri ya.
Hadi baron yapalım Talha gel gizliden gizliye baron yapak hemen.
Öldürdüm ben bu adamı.
Bu adamı nasıl tek attın lan?
Gel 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 Talha, Talha gel.
Kanka ben her şeye tek atıyorum. Ben Thresh'i de tek atıyorum.
Geliyorum geliyorum.
Tamam ben onu alacağım. Aferin oğlum. Aferin böyle. Böyle. Hep böyle ol.
Oy nasıl hızlı aldık lan?
Sen, sen sola ittir.
Oh be, katliam attık sonunda.
Oğlum ne oluyor?
Tamam geliyorum. Caitlyn'de sıkıntı yok.
Oha. Oğlum Jax çok geç kaldı ya.
Oha ya.
Jax çok geç kaldı bu arada.
Dayan, dayan, dayan.
Çok iyi.
Helal.
O stun'la onu keser. Çok güzel. Gerçek hasar vuruyordu.
Lütfen al.
Tutuştur var. Tutuştur varken aldın aldın ha helal.
Helal.
Bu adam niye ölmüyor?
Alırsın onu alırsın. Ah!
Aa.
Oo.
Gel gel red al gel.
Bana diyorsun değil mi? Bana bana diyor bana. Bana diyor amını sikeyim.
<laughs> Tamam.
Bana diyor yarrağını yala.
Lan Jax aldı niye saldın?
Ne?
Abi Talla dedi yarran dedi. Ben o yüzden bıraktım.
Buraya atladı ya.
Gel ejdere doğru ejdere doğru salağa gelin. Ejdere ay amını sikeyim ya bak.
He oyunu bitiriyor.
Adam onu bitiriyor lan.
Yarrak bitirir. Yarrak bitirir yarrak.
Kardeşimiz ya. Çok zeki.
Mal yemin ediyorum ya.
Yarrak bitirir. Al bitir. Amına sikeyim, hadi bitir al.
Adam bitiriyor Ama ölme herif.
İzle şimdi hasarımı izle.
Al, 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 bitir hadi.
Oha Arda lan nasıl vuruyor bu kadar çok?
Günay işten çıkabilirmiş yenge şey en erken.
Oy.
Bir arkadaş daha var, ona yazdım işte, o dönünce döneceğim Şemsettin abi. Sen niye götüremedin abi? Diyorsun.
Salak oyunu tutan kendisiydi, gitti öldü mal ya.
Hmm. Vallahi babamdan rica edebilirim de. Garip olur mu?
Kudurut.
Var ya. Yunus bir Yuumi alacaktı.
Ne var ya? Geç orospu.